Kumaş güzel de çok açık ya bu. Çok açık.
Tatam! Nasıl olmuş? Süper.
Yok, bu olmaz. Yani bu bize gelmez. Yani çok açık. Yani bu daha çok e, yaz nişanı heh, konseptinde bir kıyafet. Bizi biraz da böyle önü arkası kapalı. Yani onu üşütmeyecek. Çünkü nevazil olur, tırık olur. Yani e, o yüzden bunu e, git çıkart bunu, bunu çıkart. Bunu çıkart, olmaz bu.
Ben bir şunu deneyeyim.
Yok o hiç olmaz. O kırmızı ya, Noel Baba gibi ne öyle?
Levent, bence şansını zorlama ha? Vallahi.
Sen onu dinleme boş ver. Şurada bir tane kıyafet gördüm ya kapalı, borlu. Onu ver.
Yapma.
E ne yapayım baksanıza ya. Ha Zehra Hanım size şeyi söyleyeceğim ya. Bu arada Sokrat'ın kaçırdığı adamı bulduk biz.
Ziya'yı buldunuz mu?
Ziya'yı mı? Yok canım ne alakası var? <laughs> Ziya'yı niye bulayım? Öldü o, rahmetli oldu. Onu bulmam. Giderim mezarlığa bir Fatiha okurum en fazla. <laughs> Şeyi ya işte onu diyorum. Ee, bir din kültürü, ahlak bilgisi öğretmenine kaçırmış. Adam şikayetçi olmuş. Numarasını bırakmış. Teşkilata gidip konuşacağım bakalım nedir ne değildir.
Din kültürü, ahlak bilgisi öğretmeni mi?
Evet. Ben de şaşırdım sonuçta ama ölü bir adamı kaçırmaları kadar ilginç gelmedi bana. <laughs>
Ah geldi.
Hah, hoca geldi.
Hocam, hocam. Tamam tamam ben söyleyeceğim. Hocam. Hocam.
Efendim yavrum ne oldu ya?
Hocam nerede kaldınız? Çok kötü bir şey oldu ya.
Ne oldu?
Hocam, silahlı adamlar sizin kuzeninizi kaçırdı.
Kuzenim mi? Kim ya kuzenim?
Ya hocam var ya hani gece kulübüne getirdiğiniz.
Kim kaçırır Melis'i ya?
Ahmet Bey, ben polise haber verdim. Ha bu arada Levent Komiser adında biri aradı. E, telefonunu bıraktı. Mutlaka arayacak mısınız?
Peki hocam sağ olun. Sağ olasın.
Dağılalım ya.
Aç. Açsana. Ne duruyorsun? Açsana dedim.
Alo.
Melis iyi misin?
Ahmet sen nasılsın?
Ver, ver şunu.
Kız kardeşimizi kaçıran Zafer şerefsizini nerede saklıyorsun lan? Sakın inkar etme. Her şeyi biliyoruz. Zafer şerefsizinin kardeşimizi İstanbul'a kaçıracağını bütün köylü biliyor.
Kızı bırakın. Onun bu konularla bir ilgisi yok.
Bırakırız, bırakırız da kardeşimizi alınca bırakırız. Çabuk kardeşimizin tuttuğunuz yerin adresini ver. Yoksa kuzenini unut. Ha, çok vaktin yok ona göre.
Tamam tamam. Adresi mesaj atıyorum. Sakın kıza bir şey yapmayın.
Bakacağız.
Oo teyzeciğim nasılsın?
İyiyim evladım da sen bizim Ahmet Hoca'nın yakın arkadaşı Zafer değil misin? Ee, uzun zamandır görünmedin. Hayrola, hangi rüzgar attı seni buraya?
Ya teyzeciğim hiç sorma, büyük derdim var. Ben evlendim. Eşimle birlikte geldik. Yalnız imam nikahı olmadan şey hani anlarsın ya o iş olmaz diyor.
Hangi iş olmaz acaba?
Ya teyzeciğim anlasana. O iş olmaz diyor.
Aa, tamam, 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 tamam. Ben şimdi hemen imamı alıp gelirim buraya. O işte olur inşallah. Tamam anladım.
Oh, Allah razı olsun. Gülsüm.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.